Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, bulunmuş olduğumuz Şaban-ı Şerif ayı münasebetiyle bugün inşallah kısa da olsa Beraat gecesi nedir? Beraat gecesinin önemi ve fazileti hakkında izah etmeye çalışacağız. Beraat kandili Şaban-ı Şerif ayının on beşinci gecesinde vuku bulmuştur. Beraat sözlükte bir zorluktan kurtulmak ve beri olmak. Mevla Teala inşallah bu yaşayacağımız Beraat gecesini de şu sıkıntılı zamanda yaşadığımız bu vebayı, belayı, sıkıntıyı en kısa zamanda inşallah Mevla Teala bu gecenin hürmetine bertaraf eder. Beraat gecesinin önemi nedir? Beraat gecesinin önemi bu gecede bir yıl içinde olacak olan bütün işler hükme bağlanıp onların ifası, yerine getirilmesi için Allahu Teala tarafından vazifeli meleklere verilir. Bunun bu gecenin gecesini ibadet ve dua ile, gündüzünü ise oruçla geçirmek faziletlidir. Beraat gecesine ait beş haslet, beş özellik vardır. Bunlardan bir tanesi, her önemli iş bu gecede ayırt edilir. Bu gecede ibadetin fazileti çok büyüktür. Mevla Teala tarafından rahmet yayılır ve bu gece mağfiret, yani bağışlanma gecesidir. Bu gece Resul, Resulullah Efendimiz'e şefaat hakkının tamamı verilmiştir. Şaban-ı Şerif'in on üçünde ve on dördünde müminlerin şefaat hakkının bir kısmı verilmiştir. O on beşi gecesi olduğu vakitte Resulullah Efendimiz'e şefaatin tümü verilmiştir. Peki Beraat gecesinde, bu gecede neler yapılması gerekiyor? Beraat gecesi olduğu vakitte Resulullah Efendimiz kendisinin gündüzün oruç tuttuğunu, gecesini ibadetle geçirdiğini birçok hadis-i şerifte zikretmiştir. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bir gündür. Mevla Teala Duhan suresinde Hamim vel kitabil mubin inna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Tefsirlerde geçtiğine göre, rivayete göre Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzdan dünya semasına indirildiği Beraat gecesidir. Tabi bunun hakkında başka rivayetler de vardır. Bu geceden kastedilen Kadir gecesidir diye biz ikisine de inanıyoruz. Peki Beraat gecesi yapılacak olan dua ve ibadetler. Beraat gecesinin özel duası vardır. Uzun bir duadır. O duayı şu an burada zikretmiyorum. İnşallah siz o duayı bulursunuz. Fakat ibadetlere gelince Beraat gecesinde özellikle kaza namazlarımız varsa bunları kapatmamız gerekiyor. Kazayı kapattık. Nafile namazlar. Nafile nedir? Mevla Teala için kılınan, hibe olan, hediye olan nafile, farzın dışında, vacibin dışındaki nafile namazlardır. Beraat gecesi hakkında da farklı rivayetler vardır. Beraat gecesi namazıyla alakalı. Bu namazlar bu gece kılınabilir. Kur'an-ı Kerim'i çok okumak gerekiyor bu gece. Tevbe istiğfar. Özellikle yaşadığımız bu dünyada çok zulüm, çok işkence, çok kötülükler yapıldığından dolayı tevbe istiğfara devam etmemiz gerekiyor bu gecede. Bol salavat getirmemiz gerekiyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed şeklinde. Eğer hamd etmemiz gerekiyor. Elhamdülillah ve şükru lillah. Allah'a hamd etmemiz gerekiyor. Allah'a şükretmemiz gerekiyor ve Mevla'dan istiğfarda bulunmamız gerekiyor. Hulasa olarak bu geceyi Mevla Teala'nın istediği şekilde geçirmemiz gerekiyor. İnşallah Allah-u Teala Hazretleri bu gece hürmetine bize indirmiş olduğu bu sıkıntıyı en güzel şekilde bertaraf eder. Tekrar geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.